Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle afetlerde kriz yönetimini eğitimini birlikte işleyeceğiz. Öncelikle hepinize güzel bir eğitim geçirmenizi temenni eder. Sağlıklı günler dilerim. Afet esnası ve hemen sonrası safhası. Yani aslında afetin yaşanmış olduğu süreçten bahsediyoruz. Burada da bireylerin normal yaşamı devam ederken meydana gelen afet esnasında ve hemen sonrasında olağan dışı bir yaşam süreci karşımıza çıkmaktadır. Bu süreçte ilk yapılması gerekenler arama kurtarma ve tahliye çalışmaları ile hayatını kaybeden bireylerin defin işlemleridir. Krize hazır olmak açısından baktığımızda krize hazır örgütlerin krizleri etkileyen ve önleyen etkin planlar ve faaliyetleri bulunmaktadır. Krizler sadece teknik olarak düşünülmezler, İnsanlar aynı zamanda duyarlıdırlar. Örgütsel ve çalışmaya dayalı geri bildirimler dikkate alınmaktadır. İnsan faktörünün ve örgüt kültürünün krizin yönetilmesindeki önemli bir kavranmış durumu da burada karşımıza çıkmaktadır. Afetlerde görev alan tüm kurumsal ve örgütsel organizasyonların rollerinin önceden tanımlanması gereklidir. Her ne kadar bazı organizasyonların sadece kriz sırası ve sonrasında tanımlanan ve icra edilen görevleri bulunsa da bu organizasyonların bir afet meydana gelmeden önceki risk yönetimi safhasında da aktif rol alması önemlidir. Afet yönetimi ve kriz yönetimi ülkemiz açısından önemli bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Başka bir eğitimde bir araya gelmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.